Dün akşam saat 22.30 sularında bir trafik kazası meydana geldi. Yunus Nadi Caddesi üzerinde 48T 4011 plakalı Cemal Gürsoy yönetimindeki ticari bir taksiyle plakası bulunmayan Alim Koç yönetimindeki motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yere düşen motosiklet sürücüsü Alim Koç kazayı yaralanarak atlattı. Koç'a ilk müdahale 112 acil motorize ekipleri tarafından yapıldı. Ardından Koç olay yerine gelen ambulansla Marmaris Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ve yapılan müdahalelerin ardından sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Taksi şoförü Cemal Gürsoy olayı kameralarımıza anlattı.
Hasta vardı. Deluxe'ten getirdim Pineta Park'tan. Dörtlü sinyali yakmışım. Uzun devrede yakmışım. Acilen hastaya gitmem lazımdır. Birden daha yeşil ışık yanıyordu. Sarıya geçti. Ben geçmek zorundaydım. Hasta vardı sonunda. Adam oradan çıktı ama nasıl gidiyordu? Ben acil o frene basmadan o. Hiç frene basmadı. Ben acil frene bastım, kurtaramadım onu. Kendisi vurdu. Zaten arabada bir şey yok. Kendisi hafifteydi.
Öte yandan Koç'un kullandığı plakasız motorun çalıntı olduğu iddia edildi.